Yaratıcı fikirler ve patentli projeler ilk kez bir fuarda bir araya geldi. İstanbul'da bugün açılan inovasyon fuarında Ebru sanatıyla yapılan halıdan kendi kendini karıştıran tencereye kadar birçok yaratıcı fikri görmek mümkün.
Ebru sanatıyla yapılan halılar, kendi kendini karıştıran tencere ve daha birçok yaratıcı fikir. İnovasyon Fuarı'nın açılışı bugün yapıldı. altı yüz buluşun katıldığı fuarda insansız hava araçları bile var ve pek çok yaratıcı fikir. Fuarda birbirinden ilginç projeler de yer alıyor. İşte onlardan birisi bu üstünde oturduğum halı. Bu halı Ebru sanatıyla yapılmış bir halı. Şimdi bu halı nasıl yapılıyor? Hemen uzmanın yanına gideceğiz.
Bunu tekneye dik olarak tutup elimize vurarak kitrenin üzerine boyamızı yayıyoruz.
Önemli olan zannediyorum damlaması.
Aynen, boyayı damlatabilmek şu anda. Şimdi şekil vermeye geçelim. Evet.
Böyle. Şimdi halımızı böyle yerleştiriyor muyuz?
Evet. Aynen, verdiğimiz şeklin üzerine yerleştiriyoruz.
Sonucu merak ediyorum.
Teknede yaptığımız şeklin aynısı halımıza çıktı.
Ve belki de ev hanımlarının en çok ilgisini çekecek buluş.
Kurduğumuz zaman beş dakika bununla hiç ilgilenmeyebiliyoruz. Mesela diyelim soğanı içinde kavuruyoruz, domates de içine atmamız gerekti. Kapağını kaldırıyoruz. Sonra tekrardan yerleştirip bıraktığımızda işlemine devam ediyor.
Yiyecek ve içecek veren otomatların ardından şimdi de simitmatik üretildi. Bu makineyle yedi gün yirmi dört saat simit almak mümkün. Hem de çok kolay, hem parayla hem de ulaşım kartıyla çalışıyor. Şimdi elimizde de bir ulaşım kartı var. Hemen deneyeceğiz sizler için. İşte buraya sokuyorsunuz ulaşım kartınızı ve çekiyorsunuz. Ardından simit az sonra elimizde olacak. Fuara katılanlar şimdi bu ilgi çekici düşüncelerini seri üretime geçirmek istiyor.